Vallahi her şey çok güzeldi. Yani çok e, duyguluyum şu anda açıkçası. E, zor bir sınavı aa, şükürler olsun yüzümüzün akıyla yaptık. İşte meslektaşlarımızın önünde bir şeyler yapmak kolay iş değil. Yani profesyonele e, bir gösteri yapmakla amatör e, çok farklı. Onun için e, çok mutluyum. Yani her şey çok güzeldi. Sahne çok güzeldi. Dekor çok güzeldi. İnsanlar çok güzeldi. Alkışlar çok güzeldi. Bir senedir en direkt, altı aydır da e, direkt olarak hazırlanıyoruz. HAIRiST organizasyonu bu ülke e, sektörünün e, ileri gitmesi için çok önemli bir oluşum ve de muhakkak surette desteklenmesi lazım. İşte ben bunlardan bir tanesiyim. Amacım.